Merhaba, iyi ki buradasın, iyi ki varsın. Arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz bu güzelim renkteki çay çok değerli bir çay. Şurada görmüş olduğunuz kabuklardan yaptım. Bir ağacın kabuğundan yaptım. Tabii ki hangi ağaç? Söğüt ağacı arkadaşlar. Söğüt ağacı kabuğunda bulunan fenol glikozitler, bunlar salisin, salikorton ve tiramülündür. Yani 3 glikozitler vardır. Ve flavonoidler var. Yüksek tanen içeriğinden dolayı analjezik, antienflamatuar, ateş düşürücü ve ağrı kesici. İçerdiği asetil salistik asit, yani ASS arkadaşlar, nedeniyle ağrı kesici ve ateş düşürücüdür. Aspirin vesaire tabletlerde zaten aspirin de söğüt ağacının kabuklarından faydalanılarak yapılmış o zamanlar. İşte ağrı kesici ve gerçekten de ben iki tane içtim. Baş ağrım geçti. Çok rahat ettim. Çok güzel oldu. Hem doğal, hiçbir katkı maddesi yok. Böyle ağrı kesicimizi yapmış olduk arkadaşlar. Yani asetil salistik asit, ASS, romatizma ve artrozya karşı da çok önemli bir çay olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi 3 gram söğüt ağacı kabuğu, 150 milim soğuk su birlikte kaynatılır. 10 dakika bekletilir ve içilir. Ama ben nasıl yaptım? Ben böyle küçük küçük şöyle kestim. Şöyle küçük küçük kestim. Bayağı da küçük kestim yani. Şöyle. Ondan sonra bardağıma koydum. Üzerine kaynar su döktüm. Ve kapağını kapattım. Şöyle kapattım. Bekledim yani yarım saat kadar bekledim. Ondan sonra içtim. Yani siz de aslında asıl olarak yapılması gereken, yapılan çay ne kadardı? 3 gram söğüt ağacı kabuğunu 150 milim soğuk suya koyuyoruz. Ondan sonra kaynar attırılıyor. Daha sonra 10 dakika bekletiyor. Kaynar attırıldıktan sonra kaldırıyorsunuz ocaktan. 10 dakika bekliyorsunuz. Sonra içime hazır oluyor arkadaşlar. Şunu rengine baksanız arkadaşlar, bir ağacın kabuğunun çıkardığı renk ne kadar güzel, süper.
İşte kozmetik alanlarında da kullanılıyor. Bunun tentürünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki tentürü daha etkili oluyor. Damla damla kullanılıyor tentüründe. Çayını da yapıyoruz. Tentürünü de yapabilirsiniz. Alkolle yapılıyor arkadaşlar tentürü. Eğer alkolle istemiyorsanız, yani orada yazılana göre söylüyorum. Natron karbonatı, kabartma tozu değil arkadaşlar. Natron karbonatla da tentür yapabilirsiniz alkolsüz olarak. İşte arkadaşlar, bu değerli bilgiyi de sizlerle paylaşıyorum. Lütfen like atınız, beğeni atınız, beğeni, yani <laughs> beğeniye basınız lütfen. Birçok insanın duyabilmesi için beğeninin çok olması lazım. Yani bir şeyler alamıyorum. Alabilmem için de <laughs> beğeni yapmanız lazım ki alayım size daha farklı. Çünkü bazı insanlar bazı şeyler de soruyorlar. Ve o hastalıklarına dair onları almam lazım. Göstermem gerekiyor. Onu da işte destek verirseniz, yani beğeniyle destek verirseniz teşekkür ederim sizlere. Çayımızı da böyle yapmış olduk. Denediğim için arkadaşlar. Bunu denediğim için ve faydasını da gördüğüm için sizlerle paylaşıyorum. Kesinlikle söğüt ağacı gördüğünüzde böyle dalını alıp parçalayıp kurutup hemen şişeleyiniz veya bir torbaya koyunuz. Bez bir torbaya, pamuklu bir torbaya koyunuz. Öyle evinizde bulunsun. Hemen acil böyle iki bardak içmek yeterli oluyor ağrı kesmeye. Diğer antiinflamatuar, ateş düşürücü, çok güzel arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim. Yani yine de siz kendiniz bilirsiniz. Tavsiye etmek istemiyorum. Hayır, öyle bir şey söylemek istemiyorum. Siz kendiniz bilirsiniz. Uygulayıp uygulamamakta. Ben sadece bilgi olarak size sunuyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı, sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız lütfen. Beğeni önemliymiş. <laughs> Bunu da öğrenmiş oldum. Hoşçakalınız.